Ay bu ne?
Yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk.
Kurban olduğum sağlıklı, sıhhatli günler olsun.
Oo.
Çok şükür kışımızı yapıyor Rabbim elhamdülillah. Bugün de maşallah havanın maşallahı vardı. Çok şükür. Hamdolsun. Benden birine seyredenin biri kahve yapar mısın? Hadi babaanne dediler. Yapmaz mıyım dedim. Bugün kahvenizi yapacağım inşallah.
Yapmaz mı?
Yaptığımı da size göstereceğim. Kahveyi herkes bilir. Canlarım yanlış anlamayın beni. Kahveyi herkes bilir. Benden istediniz diye yaptım. Kadarsını aldıklarım Allah işinizi rast getirsin.
Allah ay amin amin.
Ağzımızın tadını bozmasın. Sağlıklı, sıhhatli ömürler versin.
Nasıl tatlı.
İyileşsin, hokunuz geçsin. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin. Şimdi kahvenizi yapacağım inşallah.
Ya.
Afiyetle de için.
Ben seni yerim.
Canlarım inşallah bugün size kahve yapacağım.
Nasıl dua ediyor Allah'ım.
Sevenimin biri dedi ki teyze dedi kahve yapar mısın dedi. Tabii ki yaparım. İki fincan kahve yapıyorum şimdi.
Nasıl tatlı.
Canım bir fincanımı suyumu ölçtüm.
Bak bak temiz sudan yapıyor bir de. <clears throat> Şu an yemişim.
İki fincan su. İki tane kesme şeker.
Orta içiyor demek ki. İkisi de. <laughs>
Bir,
Ya şuraya çökün.
iki, iki buçuk tatlık da tatlı da
Ya ben de annemi özledim bunu görünce. Ay aşkım benim. Kaygana tarifi. Menemen nasıl yapıyorum? Hem sohbet edelim hem kahve yapalım. Kalbura bastı tatlısı tarifim. Allah'ım. Ba eskiden nasıl göçülürdü, neler yapılırdı? Ah o eski günler, Ramazanlar.
Bağda bir günüm nasıl geçiyor? Ben seni yerim. Ben seni yerim. <laughs> Çok tatlı. Neden yeni video yükleyemiyorum? Niye yükleyemiyormuş?
Herkese yeniden merhaba. Sizleri çok özledim. Hastalıktan dolayı videomuza ara vermek zorunda kaldım.
Ah sana kıyamam ben.
İnşallah önümüzdeki haftalarda çekimi yapacağım. Allah'a emanet olun. Allah hayırlı şifalar versin.
Allah'ım seni korusun.
Kendinize dikkat edin. Beraber olmak üzere. Hadi Allah'a emanet olun.
Maşallah deyin. Maşallah deyin. Ay sana maşallah. Senin o kameraya alıştığını yerim. Çok tatlı. Buraya çöküldü mü? Çünkü çökülmediyse kavga çıkartacağımı biliyorsunuz. Benim huyumu bile, benim huyumu biliyorsunuz. Abone olundu mu buraya? Şuraya bir on bin yaparsak. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım hadi. Hadi canım. İşiniz ne ya? İş, bir işiniz var mı şu an? Hiçbir işimiz yok şu anda. Hadi bir, bir şurayı bir on bin yapalım hadi. Hadi on olsun, on olsun. on olsun, on, on. on olsun, on, on, on. <laughs> Bir şey söyleyeyim, ben çanımı da açarım bu arada. Ya ben seni yerim ya. Bak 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 benim kaymaklı böreklerim. Benim kaymaklı böreklerim. <laughs> Çok tatlı ya. Maşallah maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Ay. Nasıl tatlı ya. Ben hiç babaannemle anneannemle çok zaman geçiremedim hiçbir zaman. Çünkü birisi Rize'de yaşıyordu. Ee, ve babam babaannemin en küçük çocuğu. <clears throat> Benim aklımın erdiği yaşlarda babaannem çok yaşlıydı. Yani ne bileyim hiç böyle oturup konuşamıyorduk, edemiyorduk bile. Sadece beni görüp Necati diye seviyordu beni. Beni gördüğü zaman. Beni babam zannediyordu. Çünkü biz babamla çok benziyoruz. Özellikle ben babamın ya gençliğine çok çok benziyorum. Ee, anneannemle de çok vakit geçiremedik çocukluğumda. O da başka yerde yaşadığı için. O yüzden böyle, böyle yaşlı böyle babaanneleri, anneanneleri gördüm. Onların böyle dualarını aldım ve böyle iç, içim böyle bir hoş oluyor yani. Bir böyle garip hissediyorum kendimi. Çok isterdim. Hayatım boyunca hep şeyi çok istemiştim. Yani çok e, büyük bir ailede büyümeyi hep çok istemiştim. Nasip olmadı ama alsın. Aa, biz büyük bir aileyiz. <laughs> Siz ve ben.
Şeye de hep çok özenmişimdir. Ben böyle kuzenleriyle çok çok yakın olanlar vardır muhakkak içinizde. Böyle işte kuzeniyle aşırı yakın, aşırı böyle sürekli görüşen, eden, birbirini görmeden yapamayan. Mesela kuzenlerimle de hiç öyle olamadık. Hep mesafe olduğu için arada. <clears throat> T N G ailesi. Onlara da hep çok özeniyorum yani. Anneannemle yayını izliyoruz. Benim Oo Sena, öp anneanneni yerime. Teşekkür ederim. Sağ olsun. Dexarium başın sağ olsun canım benim. Başımız sağ olsun. Kıyamam sana ben. Mekan cennet olsun inşallah. Efendim bütün e, vefat eden sevdiklerimizin mekan cennet olsun inşallah. Hepsinin. Ay, duygulandık. on bin yaptınız mı? Ha, şimdi hadi böyle. Ay bakalım, tükürüklü kavga var mı yok mu kontrol? Tükürüklü kavga var mı yok mu? Var, var, kavga var. Kavga var. Neden gitmediniz? Niye gitmediniz? Soruyorum. Bundan sonraki videoları da zevk için gitmek <laughs> zorundasınız artık, bakacağım. Bakacağım babaanne mutfağının izlenmelerine. Bir az göreyim o babaanne mutfağının izlenmelerini. Abone, bak nasıl kavga çıkacak. Bak nasıl kavga çıkacak. Ba evimde yüz bin abone plaketi. Hmm. Çok tatlı ya. Herkese merhaba canlarım. Biz iz- bir izleyicim kahveyi nasıl yapıyorsun dedi. Ve ben de sizler için bugün kahve yaptım biraz. Da eskilerden sohbet ettiğim bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Oldu mu on bin? Le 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 yüz bin olsa keşke ya. Çok tatlı, evet çok tatlı. Vallahi yirmi bine kadar yolu var ama tabii ki de tabii ki de ne yapmamız lazım? Tıpış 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 gitmeden lazım şimdi. Şimdi çok sevgili babaanne mutfağına ben bundan sonra bakarım zaten. Bundan sonra bakarım. Çok teşekkür ediyorum bu arada ya. Kim gönderdi? Kim göndermiş? Pirinç göndermiş. Pirinç, çok teşekkür ediyorum. Hayatımın en anlamlı on lirasıydı demiş. Çok teşekkür ediyorum. Pirinç, çok sağ ol.